Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere köpek e, kaç günde doğum yapar, e, kaç günde doğurur, e, hamile köpeğe nasıl bakmanız gerekir, hamile köpeğin bakımı, e, onlarla alakalı videoda bir şeylerden bahsedeceğim. Kısa öz. E, bu arada Sivas'tan, e, Zara'dan gelen köpeğimiz hamile. E, bu köpekle anlatacağız videomuzu. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Ee, köpek bakımıyla alakalı, özellikle hamile köpek bakımıyla alakalı kaç günde doğurur, nasıl bakmanız gerekir, ee, özellikle doğumdan sonra ne yapmanız gerekir, onunla alakalı bir şeyler e, anlatacağım. Videomuza geçelim. Arkadaşlar köpeğimiz e, şimdi e, hamile. E, ben de hamile köpeği nasıl bakmanız gerekiyor onunla alakalı birkaç tane bilgi vereceğim e, demiştim. Onlara geçelim. E, hamile köpeği arkadaşlar, köpek hamile olduğu için kendisinden başka en az dört beş tane daha yavru büyütmesi, beslemesi gerektiği için yavru köpek beslemesine yakın bir besleme yapmanız lazım. Ee, ne demek istiyorum? Yani şu, yavru mamalarıyla, çünkü onların protein değerleri daha yüksek oluyor. Ee, yavru mamalarıyla, yaş mamalarla yavruyu beslerkenki gibi protein değerleri yüksek, e, kaliteli mamalarla bakmaya çalışın. E, çünkü dediğim gibi kendisinin dışında beş tane, altı tane, belki daha fazla sekiz dokuz tane yavru daha büyüteceği için köpeğin ekstra proteine, ekstra besine ihtiyacı var. Ee, o yüzden de yavru köpeğe bakarmış gibi, yani yetişkin bir köpek bakıyorsanız, benim mesela büyük köpeğim de var. Ona günde işte yarım kilo, bir kilo kemik, sakatat, işte e, kuru mama falan yarım kilo veriyorsam, e, dişi köpeğime, hamile köpeğime bunun iki katını, üç katını e, gün içerisinde iki öğün, üç öğün şeklinde veriyorum. Siz de öyle yapın. E, hamile köpek en azından e, yani yavrularını sağlıklı bir şekilde karnında büyütebilmesi için iki öğün, üç öğün yavru köpek bakar gibi yetişkin dişinizi de, hamile gebe dişinizi de e, bu şekilde beslemeye çalışın. Arkadaşlar e, köpeğimizin işte e, atıyorum köpeğimizi çektik, e, çiftleştirdik. Hamile olup olmadığı yani dıştan zaten fiziksel olarak belli olur. Şöyle göstereyim. Gel hadi kızım, hadi gel, hadi gel, gel. Şöyle bakın. Zaten karnı falan çıkar. E, bu köpeğimizi on beş Nisan'da çektik. E, on beş Nisan'dan e, şu anda da e, Mayıs'ın sonundayız. Yaklaşık e, bir buçuk ay falan oldu. E, köpeğimiz baya baya kendini belli etti. Hamile olduğu çok net belli zaten. E, eğer köpeğim işte hamile mi değil mi anlayamıyorum. İşte köpeğim e, gebe mi bilmiyorum falan diyen arkadaşlar oluyor. Gene sorularda soruluyor. Ya zaten memelerin arkadaşlar süt yürür. Memelerine süt gelir köpeğin e, yavruları için. Böyle biraz sıktığınız zaman yani memesinden de süt geldiğini görürsünüz. Karnının böyle irileştiğini, büyükleştiğini falan gebe köpek olduğu zaman çok net fiziksel olarak belli olur. Ee, dediğim gibi bir buçuk ayında hemen hemen e, işte yani ya iki ayına doğru altmışa doğru altmış güne doğru elli günlerde falan köpek kendini e, gebe olduğunu belli eder arkadaşlar.
Arkadaşlar e, köpeğin hamilelik süreci üç aşağı beş yukarı e, elli iki ila altmış beş gün arasında değişir. E, elli iki gün dedikten sonra e, köpeğiniz e, eğer normal sağlıklı bir köpekse, yetişkin, yeteri kadar büyüdüyse e, elli beşten altmış beş gününe kadar, özellikle altmış beşinci gününde doğurur. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela e, Instagram'dan gelen çok e, yoğun sorulardan bir tanesi. Köpeğim işte altmış günlük oldu, altmış beş günlük oldu, hala doğurmadı. E, şunu söyleyeyim, eğer köpek yoruldu, köpek de oturacak. E, eğer köpek gelişimini tamamlamadıysa, erken çiftleştirdiyseniz, e, yani genç, bir yaşında ilk kızanında falan, ilk kızanında eğer çekerseniz, çiftleştirirseniz e, köpeğin doğumu da sarkabilir. Özellikle işte yetmiş gün oldu abi, yetmiş beş gün oldu. E, çok uzun sürdü abi, daha doğurmadı falan diyorsunuz mesela, soruyorsunuz. E, büyük bir ihtimalle köpeğiniz erken çiftleşmiştir, genç köpektir, ufaktır yaşı. O yüzden de altmış beşten sarkabilir. Ya bunu önce bir belirteyim. Köpeğiniz eğer yani gençse, erken çiftleştiyse, yani yaşı ufaksa o zaman e, bu gebelik süresi kendi daha gelişmediği için doğum sarkabilir. Doğum sarktığı için de e, bilmiyorum da yüzde seksen doksan e, sezeryanla da almanız gerekebilir köpeğin durumuna göre. Yani veterinere götürüp köpeğinizi sezeryanla doğumunu yaptırmanız gerekebilir. Köpeğimizin altmış beşinci gününe doğru artık e, doğumuna doğru e, başka bir bölümü alın, özel bir bölümü alın. Köpeğinizi doğumhane dediğimiz, e, yani kendisi psikolojik olarak rahat edebileceği, rahat olabileceği. Yani isterseniz e, yer böyle toprak kazabileceği bir kafese alın, kafeste besleyin. Öyle bir imkanınız yoksa kulübesinin yanında zincirini biraz uzun e, bağlayın. Köpek zaten kendine uygun bir yer kazacaktır, toprak kazacaktır. E, yani dediğim gibi doğumhaneniz varsa aslında doğumhaneye alsanız daha iyi olur. E, özel e, yine internetten bakabilirsiniz. Özel böyle doğum yapabileceği, yavruların altına sıkışmayacağı, tahta altına e, gidip de kendi altına kalıp da işte yavruların zarar görmeyeceği e, bir şekilde doğumhane gibi bir yer yapıp e, onu da başka bir videoda uzun uzun anlatırız. Öyle bir bölüme alsanız e, köpeğiniz daha rahat, yani rahat rahat doğumunu gerçekleştirir. Burada önemli nokta şu, e, köpeğin rahat etmesi arkadaşlar. Köpek rahat ederse çok güzel doğumunu kendisi gerçekleştirir eğer ilk doğumu değilse. Ee, dediğim gibi altmış beşinci gününe doğru eğer yakalarsanız, yakalama şansınız olursa, yani köpeğin yanında olursanız, köpeğin yanında durursanız, e, bağdaysa bağını çözerseniz, köpeği yani çözün. Doğumuna yakın zaten köpek size asla saldırmaz, saldırmayacaktır. E, yine çok sorulan sorulardan gene gideyim. Abi köpeğim doğum yaptı, yavruları altında kaldı, işte emzirmiyor, bakamıyor falan. Bu çok sorular geldi. Hatta yakın zamanda geldi.
Yavrularını doğururken köpek size saldırma eğilimi hayatta göstermez. Gösteremez çünkü doğum yapıyor. Doğumda köpek kendisiyle uğraşıyor. Hemen yavrusunu alıp yani gerekirse zarını yırtıp işte memesini tutmasını falan sağlayabilirsiniz. altmış beşinci günde köpeği takip edin. Doğumuna yardımcı olmaya çalışın. Ee, doğumunu yani yakından yakalayabilirsiniz. Ee, siz de yani mucizeye hem tanıklık edersiniz hem de köpeğin doğumuna yardımcı olursunuz. Köpek asla saldırmaz. Çok soruluyor köpek doğurdu abi yavrusunu nasıl işte yapacağız falan. Köpek zaten kendi kendine doğumla uğraşıyor. Sana saldırmaz yani. Yavruyu alıp e, zarındaysa, genindeyse genini yırt, yanına memesini tutması için, e, sütü alması için e, yardımcı olmaya çalış yani. Hiçbir sıkıntı yok. Köpek sana asla ve asla saldırmaz yani. İşte sahibiysen eğer, eğer sahibiysen bunu yap. Sahibi değilsen, köpek yabancı bir köpek falan varsa o da yani sana zannetmiyorum saldıracağını eğer iyi niyetle yaklaşırsan. Arkadaşlar köpeğimizin doğumunu gerçekleştirdik. Köpeğimiz yavrularını doğurdu. İnşallah onları da çekip atarım ben zaten kanala. Köpeğimizin bundan sonra bakımı çok önemli. Neden çok önemli? Dediğim gibi artık bundan sonra süt emen e, vampirler olacak. <laughs> Yani köpeğin e, atıyorum memelerinde süt emen beş tane dört tane yavru enik olacak. E, bakımına çok yüklenmeniz, çok iyi yapmanız gerekiyor. üç öğün demiştim. Gerekirse dört öğün. Gerekirse yavru doğduktan sonra, köpeğimizin yavruları olduktan sonra e, köpeğimizin beslenmesini dört öğüne bile çıkarabilirsiniz. E, zaten köpek yıpranacaktır. Doğumdan çıktıktan sonra siz de gözlemlersiniz. E, köpeğin e, bayağı bir tüyleri dökülür, e, yıpranır, halsiz düşer. Çok e, bir geriye gider kilo anlamında falan. Kendine gelemez. Toparlanması çok güç olur. Toparlanması için de etli, proteinli, yavru mamalı, dediğim gibi yüksek besleyici gıdalarla, yani yetişkin maması değil yavru maması verin. E, protein daha, değeri daha yüksek, besleyiciliği daha yüksek. E, yavruları da iyi büyütür, kendini de hemen bir an önce toparlar. O zaman e, köpeğinizdeki değişimi zaten siz de gözlerinizde görürsünüz. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar eğer izlediyseniz e, videomuzu beğenmeyi, eksiğimiz gediğimiz varsa yorum kısmına siz de yorumdan e, bize fikirlerinizi söylemeyi e, unutmayın. Oradan bize yani istediğiniz şeyleri sorun. Kendi eksiklerimizi bizim varsa onları, yani eksiğimiz gediğimiz varsa onları da video kısmından belirtin. Ee, bizim videomuz sonuna geldi. İnşallah Allah nasip ederse yavrumuzun şurada bir iki hafta falan sonra yavrularımızın, köpeğimizin doğumunu falan onları da kanala atarım. Ee, takipte kalın. Bu köpeğimizin adı Dono. Kara kız Dono Sivas'tan geldi. İnşallah dua edin. Sağ sağlık, sağ salim yavrularını dünyaya getirsin. Ee, dediğim gibi on beş yirmi gün sonra yine kanalda görüşürüz. Takipte kalın. Köpeğimizin yavrularıyla, doğumuyla yine karşınıza geliriz inşallah. Ee, maşallah demeyi unutmayın. Nazar değmesin. Biz nazara falan çok inanıyoruz. Ee, şimdi ben bunu paylaşıyorum. Olmadık şeyler başına gelmesin. Siz de içinizden bir maşallah deyin. Ee, yani maşallah deyin ki sağ salim süreç devam etsin. Ben de sizlerle paylaşabileyim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için, e, videoda sonuna kadar e, takip ettiğiniz, kanalda kaldığınız için teşekkür ederim. Abone olursanız da e, bizim e, videolarımızın daha sık gelmesini sağlarsınız. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.